Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gacha Pink Rabbit kanalının sahibi Merve Gündo. Bugün ilk defa yüzümü göstereceğim ve sesimi duyacaksınız. Bu videoyu bir şarkıyı söylemek için yaptım. Bir de yanımda Tatlı Çizim Dünyası kanalının sahibi Hülya var. Şarkıyı açalım. Senorita şarkısı bu arada arkadaşlar. Da bana bakıp senorita değişim sesim hala kulağımda. Bana her dokunuşun la la la, bu doğru la la. Koşmalıyım sana, gelmelisin benim yanıma. Ümideydik yaz yağmurunun altında nasıl güzeldik. Adını bilmeden önce la la la. Anladım o la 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 o. Ay ışığında dans ettiğimiz kumsalda o günden sonra ellerin elimdeyken o la la la. Anladım o la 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 o. Aklımda bana bakıp senorita değişim sesim hala kulağımda. Bana dokunuşun la la la, bu doğru la la. Koşmalıyım sana, gelmelisin. Aklımda bana bakıp senorita değişim sesim hala kulağımda. Bana dokunuşun la la la, bu doğru la la. Koşmalıyım sana, gelmelisin benim yanıma.
Otelde Değişmeyen bir gerçek var
Kaldık. dokunduğunda arkadaş kalamadık o la la la.
Çünkü bu
Bu hisleri unutalı çok uzun zaman oldu. Gözlerin gözlerimde öylece kal. Dudağın dudağımda durma. Aklımda bana bakıp senorita değişim sesin hala kulağımda. Bana her dokunuşun la la la, bu doğru la la. Koşmalıyım sana, gelmelisin. Aklımda bana bakıp senorita değişim sesim hala kulağımda. Bana her dokunuşun la la la, bu doğru la la. Koşmalıyım sana, gelmelisin benim yanıma. Arkadaşlar şarkımız bu kadardı. Gerçekten benim için büyük bir güzellikteydi. Umarım siz de beğenmiştiniz. O zaman bay bay diyoruz. Bay bay.